Selam millet, ben Şefik ve bu da Sports Renovations yeni oyunlardan biri. yirmi yedi Mart'ta çıktı. Spor temalı bir yenileme oyunu. Neye benziyor derseniz House Flipper'a çok benziyor. House Flipper'da biliyorsunuz evleri alıyorduk, temizliyorduk. Sonrasında işte belli duvarları yıkıyorduk, bazı yerleri yeni duvarlar yapıyorduk. Sonrasında etrafı boyuyorduk, yeni çerçeveler, camlar, neyse bunları yaptıktan sonra orayı yanlış hatırlamıyorsam satıyorduk. Bu oyunda sporla ilgili yerleri, yani spor tesislerini yeniliyoruz ama bunun bir e, amacı var. Oyunun bir hikayesi var. Şöyle ki e, bir dönem çok başarılı olan bir basketbol takım varmış. Bunun tesisleri var, basketbol salonu var ve tabii ki yanındaki ofisleri vesaire, duşları, e, birçok yeri var. Yalnız bugünler geride kalmış ve bu e, tesis artık harabeye dönüşmüş ve birileri burayı satın alıp buraya A V M yapmak istiyormuş. Biz de buna engel olmaya çalışıyoruz. Nasıl? Buraya geliyoruz. Şu arka planda gördüğünüz ofise geliyoruz. Biraz daha dağınık başlamıştım. Ben biraz toparlamaya başladım ofisi. E, burayı yenilemeye çalışıyoruz ama bütçemiz de yok. Bunun için de bazı görevler alıyoruz. Şehirdeki e, başka spor tesislerini yenilemeye gidiyoruz. İşte pislik varsa temizliyoruz. Yıkılmış bir yer varsa oraları tamir ediyoruz ve oradan kazandığımız paralarla hem ekipmanlarımızı yeniliyoruz hem de bu tesisi yine çalışır hale getirmeye çalışıyoruz ki burası yıkılmasın, hala bir basketbol salonu ve tesis olarak kalsın diye. Oynanışa geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz diyorum ve oynanışa geçiyorum. İşte bahsettiğim basketbol salonu burası. Gold Keçiler takımının salonu. Aşağısı yine pisti. Oraları ben temizledim. Hatta sırf görev tamamlansın diye biraz da çiçek koydum. Çiçeğin ne işi var tam sahanın kenarında bilmiyorum ama e, burası bizim takımımızın salonu. Diğer e, odalar da var, duşlar var, ofis var. Şöyle ofisi göstereyim, hatta burası benim ofisim. Buralar da bayağı pisti. Buraları toparladım ama hala doldurulması gereken yerler var. Aşağıda duşlar var. Onun dışında maçların anlatıldığı kabinler var ve birçok yer var aslında. Ama dediğim gibi buraları temizlemek için bir bütçe ihtiyacımız var ve e, bunun için de işleri yapmamız gerekiyor. Şöyle bir durum var yalnız oyunda. Baştan söyleyeyim onu. Şimdi bu tarz oyunlarda House Flipper sanki bu işin zirvesi gibi. Yani oyunun teknik anlamda düşündüğünüzde, oynanış mekanikleri olarak düşündüğünüzde bu oyunun zirvesi, bu türün zirvesi diyebilirim. Onun dışında yine bu tip simülasyon oyunlarında çok başarılı örnekler var. Crime Scene Simulator'dı yanlış hatırlamıyorsam. Cleaner da olabilir. Ee, çok fazla oyun çıkıyor. İsimleri karışıyor. Onu da video çekmiştim. Canlı yayında da oynamıştım. Bunlardaki teknik taraf, oynanış tarafı çok güçlü. Bu oyunu baştan söyleyeyim. Oynanış tarafı çok parlak gelmedi bana. Çünkü E, kullandığımız eşyaları kullanış şeklimiz biraz e, yavan, yani çok detaylı değil, çok böyle e, özgür bırakılmış gibi hissetmiyorsunuz. Öyle diyeyim. Bunu da şimdi göstereceğim. Bu arada siz bir iş yaptıkça, bir görev tamamladıkça size bazı ödüller geliyor. İşte mesela şuraya, bu ama mafyadan mı gelmişti hatırlayamadım. Böyle bir balık geldi.
Onun dışında bazı ödüller geliyor. Onları buraya koyuyorsunuz. Oyunun hikayesi var dedim ya, aslında spora dair ve bu takıma dair, ayrıca gittiğimiz yerlerdeki e, orayı kullananlara dair notlar da buluyoruz. Bu da aslında oyun hikaye tarafını güçlendiriyor. Yani çok fazla detay var, işte her şeyin bir hikayesi var diyebilirim. Bu arada temizlediğimiz yerlerin de temizlik öncesi ve sonrası ya da işte renovasyon öncesi ve sonrası hallerini, fotoğraflarını çekiyoruz. Onları da burada sıralıyoruz. Böyle ilginç detaylar var. Şimdi çok fazla vakit kaybetmeyeyim. Hemen şuradan laptopumu açalım. Burada bir upgrade sistemi var. yüzde yirmi bire kadar getirmişim. Ee, ben bunu upgrade'leri açsam da hala yüzde onda duruyordu. Nasıl yirmi bire geldi bilmiyorum. Buradan hemen görev haritasını açalım. Burada bir tane görevimiz var. Bu arada çok fazla diyalog olabiliyor. Alttan dış ses olabiliyor. Bir e, bize bilgi veren biri olabiliyor. Ben oraları biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Çünkü sesler üst üste bindiğinde biraz ortalık karışabilir. Bundan önceki görevlerde aslında bir boks ringinin olduğu bir salonu yenilemiştim. Ondan sonra ikinci bölümde tırmanma duvarlarının olduğu bir tesisi yenilemiştim. Şimdi sırada bir havuz yenileme e, görevi var. Hemen önce bir fotoğrafımızı çekelim.
Welcome to the Red Swan.
Red Swan'a hoş geldin.
Or should I say Dead Swan, at least for now.
Ya da Dead Swan mı diyelim diyor. Gerçekten burası ölü gibi. Bayağı dağılmış.
The last twenty-seven years haven't been kind to it.
Biraz anlatsın. Ben o sırada fotoğraf çekeceğim yere doğru gideyim.
But look, the roof is already renovated.
Çatıyı zaten yenilemişler.
I brought a team from Ukraine to fix it up.
Ukrayna'dan bir takım getirmiş burayı yenilesin diye.
But the rest is in your capable hands.
Ama bundan sonrasını sen halledeceksin diyor. Şöyle biraz etrafa bakalım. Şimdi bu etrafta gördüğünüz şeyler çöpler aslında. Göreve başlamadan önce fotoğraf çekmeniz gerekiyor ki iş bittikten sonra o kıyaslamayı yapabilin diye. Benim gitmem gereken yer orası. Yalnız oraya nasıl gideceğim? Burada açık bir yer, kırık bir cam. Ha, şurada kapı varmış. Ya etrafta çok fazla şey var ama e, sandığınız gibi etkileşemiyorsunuz. Yani bence oyunun sorunu o. Şimdi göstereceğim zaten. Şu fotoğrafı bir çekelim. Havuz da bayağı büyükmüş ve içinde temizleyeceksek bayağı bir işimiz var. Bu arada temizlik ve renovasyon kısmında şey de var. Ne bileyim bir e, bu box ring olan yerde box ringi inşa etmem de gerekmişti. Şuranın bir fotoğrafını çekelim. Burada ne varmış? Tabii şurada atlama kulesi var. Ee, burada da bir şey varmış. Şöyle üçünü birden sığdırdığım bir fotoğraf çekeyim.
You see, it's no coincidence that a guy like me owns a place like this.
Burası gördüğün gibi bir yer diyor ve bakalım bize ne görevler veriyor.
I was the manager here, long ago, after the Olympic Games.
Öncelikle çöpü dışarı atacakmışız. Buradaki çöpleri işte kalıntıları atacağız. Sonrasında grafitiyi sileceğiz.
But some bad people, they said niet to me.
Ee, sonra da yerleri temizleyeceğiz ve sonrasında da e, şunların adı neydi?
You know, the kind of people that would treat to blow up this place.
Dubalar mıydı? Bunların bir adı vardır. Bunları da yenilememiz gerekiyormuş. Pablo bize bunların hepsini anlatacak.
So I had to leave America.
Hepsini anlatacak. Susturamayacağız onu.
But I didn't leave my dream.
Bakalım. Rüyamı yaşayamadım dedi. Ee, biz halledeceğiz. Tamam. O susmuşken ben işe koyulayım. Şimdi araçlarımız bunlar. Süpürgemiz var. İşte çöp torbamız var. Ee, burada başka bir araç vardı bende. Böyle çekiç gibi bir şey vardı. Kırmanız gereken şeyleri kırıyorsunuz. Hani atılacak şeyler büyük parça olduğu zaman bununla yapıyorsunuz. Çöp toplama, boyama ve temizleme var. Bir de merdiven var. Merdiven ikinci bölümde lazım oldu bana. Yalnız e, kullanmayı bir an çözemedim. Meğer onunla ilgili bug varmış. Herhalde düzelir diye düşünüyorum. Önce çöpleri topluyorum. Çöp kovasını seçiyorsunuz birçok oyunda olduğu gibi. Sonra basılı tutuyorsunuz ve çöpler bir şekilde Gördüğünüz gibi emilmeye başlıyor. Sonra dolan çöp torbalarını böyle oyun kenara atıp siz hani böyle işinize devam edin diye hani biraz mantıklı bir şekilde diyeyim, e, kenara düşüyor ve yeni poşete geçiyorsunuz. Bazen bunu anlayamıyorsunuz. Çok hızlı oluyor. Ben bir önceki bölümde mesela poşeti bulamadım. Bir an poşeti aradım. Ama neyse ki bu oyunda da şey var böyle e, yenilemeci, temizlikçi içgörüsü, öngörüsü neyse artık. Hani böyle bir tuşa basıp şöyle etrafta nerede bir şey var ben göremiyorum dediğinizde bunu şey yapabiliyorsunuz. Ee, nasıl diyeyim? Görebiliyorsunuz. Bayağı bir pismiş yalnız buralar. Bir de bazen şeyler çok uzakta oluyor. Şimdi bu çöp torbaları benzer oyunlarda çöp torbası dolar. Siz onu fırlatırsınız ya. Bunda kendi oluyor. Tabii de burada çöp konteynerlarının yerleri de bazen çok enteresan. İlk bölümde biraz zordu. İkinci bölümde her yere koymuşlar. Gördüğünüz gibi her yer çöp. Bir de ikinci bölümde biraz şey sıkıntısı vardı. Ee, nasıl diyeyim? Renk tonlarında bir sıkıntı vardı. Çöp, bazı çöpleri yerde göremiyordum. Neyse ki e, bu özellik sayesinde onu da çözdüm ve bölüm bitirdim. Gördüğünüz gibi çöp toplama kısmı böyle. Yani böyle emiyorsunuz çöpleri torbalara ve sonrasında bir tanesini doldurayım hatta. Orada minik bir oyun da var, onu da göstereceğim. Çöp torbasını alıp şöyle basket atmaya çalışıyorsunuz. Ee, bunun da her bölüm için bir rekoru var ama bunun bir anlamı var mı bilmiyorum. Yani bir achievement falan. Yani bayağı da uzaktan attım. Diğer oyunlarda da daha uzağa atabiliyoruz. Şöyle atacağım artık. Basket. yedi metre doksan bir santimden bir basket attım. Çöp toplama işi böyle ama sadece çöp toplamıyoruz. Hemen başka bir işe geçelim. Bu tabletimiz, ona da geçeceğiz. Süpürge var. Süpürge kullanımını hiç sevmedim. Yani süpürge süpürüyor ama ne sesi çıkıyor ne tam baktığınız yeri süpürüyor. Mesela ileriyi süpüremiyor. Böyle kum yapmışlar güzel bir, hani kumu güzel yapalım tane tane demişler ama orasını böyle çok da yani süpürme işini çok iyi yapamamışlar. Böyle biraz uzun sürüyor. Hani ilk defa bir yer, bir yer sonrasında da böyle bakın. Hop gidiyor. Yani ilk defa bir yeri silmiyoruz, süpürmüyoruz bir oyunda. Bu oyundakini sevmedim ki aşağıda da varmış. Bizim buradaki işimiz bayağı sürecek. Ben yine çöp toplamaya devam edeyim. Hatta birkaç e, diğer aletleri de göstereyim size. Şuraları iyice çöpler beni çok rahatsız ediyor da onu toplamadan e, geçmeyeyim istiyorum. Bazı çöpleri gerçekten görmek çok zor. Ve dışarıda da bayağı çöp var. Bizim burada bayağı bir işimiz var. Bazı şeyler de çok büyük. Yani çöp diyemeyeceğim kadar büyük şeyler var. Bazı şeylerde mesela e, daha küçük ama çöp ya alamıyorsunuz, kırıyorsunuz falan. Hani neyde çöp e, torbası kullanacağınızı, neyde çekiç ya da işte kırma aleti her ne varsa e, kullanacağınızı bazen anlayamayabiliyorsunuz. Ama yine de ben şöyle temizliğe devam edeyim. En azından havuzun çevresini bir temizleyeyim diyeceğim de yok, bu bitmez. Hemen diğer eşyaları göstereyim size. Şu. Mesela bu. Bunu nasıl kırıyoruz? Bu değilmiş pardon. Şunu böyle vuruyorsunuz ve kırıyorsunuz ve kendi yok oluyor.
Good that you brought a wrecking hammer.
Sizin bir şey yapmanıza gerek kalmıyor.
It may come in handy later.
For something else.
O da enteresan bu arada. Bir de en büyük şeyler var. Bunları da alıp atıyorsunuz artık. Yani hani torbaya sığmayan ama kırılamayan çöpleri de nereye gittin ya? Böyle alıp biraz basılı tutup bırakmak gerekiyor. Bu şekilde çöpe atıyorsunuz ve o da tabii ki yok oluyor. Aynı şekilde demin gösterdiğim gibi bir de buraya basket atalım. Kaçırdık. Olur. Bunu da yapmış olduk. Acaba gösterebileceğim başka bir şey var mı? Aletlerden bir hızlıca geçeyim istiyorum. Mesela buraya inebiliyoruz herhalde aynen. Yalnız buradan çıkabiliyor muyuz? Merdiveni kullanabiliyoruzdur umarım. Grafitiyi sil dediğine göre herhalde bunları sileceğiz. Aynen. Silme işlemi de şöyle.
I don't understand kids these days.
Bugün çocuklarını hiç anlamıyorum.
It feels like Dostoevsky's characters escaped from books to express their inner turmoil in my pool.
Gördüğünüz gibi her şeyden şikayet eden bir e, patronumuz var. Bu bizim sabit patronumuz değil tabii. E, bu iş için anlaştığımız kişi. Siz bir noktaya kadar sildikten sonra orası artık yine e, tamam yeter. İşte yüzde doksan sekiz mi yaptım? Buradan sonrasını biz alırız diyor oyun. Ki iyi ki yapıyor bunu çünkü bazı yerlere giremiyorsunuz. E, bir önceki bölümde yine başıma geldi. E, yine bir temizlik görevinde e, süpürgenin girmediği yer kirli kaldı. Ve ben orayı silemiyordum. E, ve dedim ki herhalde ben burayı silemezsem acaba bölüm bitmeyecek mi? E, ya da bu görevi saymayacak mı? Bir noktadan sonra neyse ki o da saydı. Gerçi yine ben bayağı bir uğraştım o e, minimum şeye getirmek için oyunu. Temizliği. Yani gördüğünüz gibi kafa sallayarak e, duvar sildiğiniz bir şey. Boyama işi de böyle bu arada. E, şu, bu bölümde boyama işi var mı emin değilim ama yalnız boyayı da ne boyamışsınız be kardeşim. Grafitiyle. Kolum yoruldu yani benim. Bir yerden sonra zıplayacağım herhalde şöyle. Aynen zıplayarak halledebilirim. Süpürge sesi de hiç güzel değil bu arada. Sizin kulağınızı tırmalamıştır diye düşünüyorum. Bitti. Bakalım başka grafiti var mı? Her yer grafiti dolu arkadaşlar. Hadi şu ikisini de sileyim, en azından bir şey tamamlamış olurum. Çünkü sağdaki görevler daha yüzde on üçe geldim. Yapacak çok şey var. Ee, bu temizlik ve kırma ve dökme, işte tem-, e, bir şeyleri kaldırma kısmından sonra size şeyi de göstermek istiyorum. Hani bir yeri nasıl yeniliyoruz? Mesela box ringi kurma fena değildi. Tırmanma duvarı kurmuştuk diğer bölümde. E, burada da şunları herhalde yapacağız diye düşünüyorum. Bu arada yerler de kırık ya. Onları da mı yapacağız acaba? Ee, ha benden şey istiyorum zaten. Zemini yenilememi istiyormuş ama e, şöyle zemin yeniledikten sonra, ya bu sağdaki görevi yaptıktan sonra siz bir şeyleri yenileme, yenilerini koyma görevi gelecek. Orada da muhtemelen bu dubaları diyeyim işte. O zaman bunları yenileyeceğiz belki. Ee, burası da mı bitti ya? Bitmiş. Hani buna benzer şeyleri sizden yine isteyecek. Yani sağdakileri yaptığınızda oyun bitmiyor. Daha doğrusu bölüm bitmiyor. E, yapacağınız bir şey daha kalıyor. Şu son grafitiyi de silelim. Gördüğünüz gibi görevlerden birini yaptık. Yalnız hazır gelmişken şu yere bir bakmak istiyorum. Bunun tamiri nasıl? Böyle. Öyle tek tek bir şey dayam, e, döşemiyorsunuz.
It's a real mess, a big mess after all these years.
Gerçekten mahvolmuş burası. Bence de mahvolmuş ama
And the floor.
You know why it is so broken? Imagine those bad people I told you about.
Bakalım. Şurada bir yer daha vardı. Orayı da temizleyelim.
They sent some thugs, and they ruined it.
Şey, yenileyelim. Burası da var mıydı? Orayı da yenileyelim.
All because I refused to cooperate.
Gökyüzünden şeyi yağdı yalnız.
Hello, folks. This is your favorite Midwestern voice bringing a splash from the past, the tale of rivalry in water, the swimming competitions between the good old Uncle Sam and cold Mother Russia.
Ve yine Kurt Reynolds konuşmaya başladı. Burayla ilgili bilgiler verebilir muhtemelen.
Now, let me take you back to a time when the world was a bit colder, politically speaking, but the competition in the pool hotter than a July afternoon in Kansas.
Gerçekten bir Amerikalı ve bir Rus, yani Ruslar ve Amerikalılar arasındaki yüzme yarışının tarihinden bahsedebilir şu anda. Yine işin içinde politik detaylar vardı diye başladı ve anlatmaya devam edecek.
You see, during the height of the Cold War, sports weren't just sports, they were a battleground for supremacy.
Bu biraz sussun. Ben biraz buraları bir halledeyim. Sonrasında bir sonraki aşamayı size göstereyim.
One of the most
Ve o pislikten geçilmeyen havuzu gördüğünüz gibi suyla dolu hale getirdim. Her yeri temizledim. Duvardaki grafitileri sildim, çöpleri topladım, kırılacak şeyleri de kırdım. Sonrasında oyun bir tane e, pompa odası varmış. Oradan su doldurmamı istedim. Orayı göstermek istemedim. Belki oynamak isteyen olur ve e, böyle çözüm gibi olmasın diye ama zaten burada çok basit bir ipucu var. Bunu yaptıktan sonra havuza su dolduruyorsunuz. Ve son olarak oyun sizden yeni ekipmanları eklemenizi istiyor ki on bin dolarlık ekipman koymamı istiyor. Bir de yüzme ekipmanlarını yenilememi istiyor. Bu kısımlar da şöyle işliyor genelde. Değiştirecek eşyalar varsa gidiyorsunuz, yanına tıklıyorsunuz. Podyummuş zaten burası. Hop, onun yerine yenisi geliyor. Ya burada da çok fazla bir şey yapmıyorsunuz aslında. Hani alayım da yerine bir şey koyayım diye bir e, sistem yok. Acaba e, merdivenleri de mi yenileyeceğiz diye bakayım. Bakalım. Yo. Buraları da yenilemiyoruz. on bir parça varmış. on bir parça ne var burada yenilenebilir? Şöyle bakıyorum. Ha, öbür tarafta tabii e, kulvarların başındaki atlama yerleri var. Onları yenileyeceğiz. Oyunda bir de eşya alma olayı var. Onu da göstereceğim. Burada zaten seçenek aslında çok da bir şey yapamıyorsunuz. Yani sadece olanlara tıklıyorsunuz. Bir tane yenisi varmış, onu koyuyorsunuz. Yani diğer oyunlarda böyle hani bir farklı şeyler alırsınız. Dilediğiniz gibi e, dizersiniz. Hani öyle bir şey de yok. Bir tek ekstra bir şey satın almak istediğinizde istediğiniz şey alıp istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. O da aslında çok e, nasıl diyeyim, gerekli gereksiz şeyleri bir yerlere koyabiliyorsun. Mesela benden on bin dolarlık ekipman istiyor ya. Tablete basıyorsunuz. Oyunda bir tablet var. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Çektiğiniz fotoğraflar var. Eşyalarınızın upgrade'leri var. E, bunları da upgrade ediyorsunuz ama şuradan dükkana geldiğinizde özel bir eşya yoksa ne yapıyorsunuz? Ya buraya ne konur? Kahve masa mı koyayım ben buraya mesela? Ucuz bir masa koyayım şöyle en köşeye. Çok saçma evet biliyorum ama bu şekilde o para şeyini böyle doldurabiliyorsunuz. Yani biraz buraya uygun hani tematik şeyler olsa daha mantıklı olurdu. Bir de sandalye koyayım da tam olsun. Saçma sapan bir yerleşim yapabiliyorsunuz. Hatta bunu doldurmak için yani böyle ufak ufak şeyler almayayım diyorsanız en pahalı şeyleri koymayı deneyebilirsiniz. Nedir o? Şurada bir şey gördüm sanki. Bakayım. Bir televizyon görmedim mi ben ya? bin beş yüze televizyon. Bir tane buraya.
Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Burası gerçekten bir... Tamam, yarışları izleyecekler diye düşünebilirsiniz, koyabilirsiniz ama on bin dolarlık da şey koydum buraya. Ee, televizyon koydum. Bayağı bir saçma oldu. E, sonrasında ne yapacağız? Bir daha buranın fotoğrafını çekeceğiz. Burayı hatta biraz daha geriden mi çeksem? Yo, iyi böyle. Çekelim. Gördüğünüz gibi Red Swan bölümünü bitirmiş oldum. Yani solda gördüğünüz harabeyi mis gibi bir havuzda çevirmiş oldum. on bin dolarlık eşya aldık. Bize de doksan bin dolar verdi. Sağlam para verdi ve incelemeye sadece altmış beş gün kala ofisimize geri döndük. Bir bölüm daha bitirmiş olduk. Bölüm bitirdikten sonra ne oluyor? Bize ne veriyor onu da göstereyim aslında. Siz buraya geri ışınla-, ışınlanıyorsunuz ama burada ne yapıyorsunuz? Ee, bakalım. Fotoğrafı önce şuraya koyalım. Eski ve yeni fotoğrafları koyduk.
Hey, welcome back.
Tekrar hoş geldin.
Just heard a promo that Reynolds is going to interview Pablo about your job.
Bu arada yine oyundaki karakterlerden bize bir şeyler anlatmak isteyen karakterler oluyor.
So quick, crank up that vintage soundbox. It's about to start.
Aa, bir de radyo varmış.
Joining us live in the studio today is no one other than the maestro himself, Pavlo Chaikov, the proud owner of the Red
Radyoyu da açtık. Broadcast'i yayın dinle diyor ama onu dinlemek istemiyorum açıkçası şu an. Radyodaki konuşmaları, daha doğrusu telefon bağlantısını, o havuzun sahibiyle yapılan bağlantıyı geçtikten sonra tekrar bir ofisime döneyim dedim. Siz burada gezerken de sağda gördüğünüz gibi, e, belki başta söylemişimdir, buraları yenileme ile ilgili şeyler de yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen bir nereyi kurtarmaya çalıştığımızı da göstereyim size. Burası yayın odaları, aşağıda basketbol salonumuz var. Zaten böyle içine girdiğiniz odaları da size yazıyor ki yani burayla ilgili ne yenilenecek, buradaki, e, ilerleme nedir, yüzde nedir, bunları da görün diye. Şöyle alt, alt kata gelin, bir garaj kısmı var. Ee, oradan zaten aracınıza gidebiliyorsunuz ama araca binip de gitmiyorsunuz görevlere. Başta sadece oradan bir gelip aracı temizliyordunuz. Tutorial gibi bir şeydi. Burada soyunma odaları var, tuvaletler var, leş gibi her yer görüyorsunuz. Ama kurtarmaya çalıştığımız salonu da bir size göstereyim de videoyu öyle bitireyim. Burası bizim salonumuz arkadaşlar. Burayı temizledim, yeniledim. Ee, dediğim gibi buraya saçma sapan çiçekler koydum. Sırf oyun benden bin dolarlık eşya koymamı istedi diye. Ve Keçiler takımının sahasını, tesisini geri kazandırmaya çalışıyoruz. Oyun böyle bir oyun. Ee, görevin tamamını size göstermedim. Çünkü hani hem böyle çok aynı şeyleri yapıyordum hem de biraz sıkıcı olabiliyordu. Ama genel olarak oyunun nasıl ilerlediğini size göstermiş oldum. Bu arada tabletten galiba bir upgrade daha geldi. Evet, artık kumları ya da derdeki tozları diyeyim daha rahat temizleyeceğiz. Bunların birer tane daha upgrade'i var. Başka da yok galiba. Eşyaları bu kadar yeniliyorsunuz ve görevleri yapmaya devam ediyorsunuz. Bu tarz oyunların, e, örnekleri var. Özellikle House Flipper bence hala bu işin zirvesi. Temizlik oyunları, renovasyon oyunları çok fazla var. Bu da böyle hikayesi olan, bol bol konuşmanın olduğu, hani dinlemek isterseniz işte birçok hikayenin olduğu bir oyun.
Ama genel olarak oyun mekaniklerini çok çok başarılı bulmadığımı söyleyeyim. Zaten oynarken de size gösterdim. Ama hani bu tarz oyunların hepsini ben alıyorum, oynuyorum, bitiriyorum derseniz, e, alıp oynamak isterseniz diye açıklama kısmına linki bırakıyorum. Hele fiyatı da uygunsa ki ekrana yazarım. E, alıp oynayabilirsiniz. Oyun erken erişim değil bu arada, tam sürüm. Yani mevcut içeriğin tamamı e, karşımızda ama ileride bir D L C çıkar mı ondan da emin değilim. E, çıktığında belki birkaç şey daha eklerler diye düşünüyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.